Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz sevgili oğlaklar. Ben şöyle bir kartları karıştırayım. Şöyle. Evet. Birkaç gündür de bayağı <laughs> hep bu tarz. Evet, birazcık sakin olun diyor. Çok hızlı kararlar olabilir hayatınızda. Ani kararlara dikkat. Bakalım bakalım. Neyse az yavaş yavaş ilerleyelim. Birden ani hareketlere dikkat et deyip de sonradan kartları hızlı hızlı açmak da biraz manidar olur. Evet. Evet sevgili oğlaklar, şimdi şöyle bir mesajı var aslında. Evet, biraz ani kararlar verebilirsiniz. Düşüncesizce ya da işte düşünemeden diyelim ona. Biraz daha detaylı düşünün diyor. Yani biraz gözden geçirin. Çünkü gerçekten bir fırsat çıkacak karşınıza. Hayırlı bir fırsat. Olumlu, şanslısınız yani bu açıdan parlayacağınız, yükseleceğiniz güzel bir fırsat var. Aynı zamanda çok temiz kalpli olduğunuzu, çok temiz düşündüğünüzü de gösteriyor. Eğer öyle değilse temiz düşünmeniz gerektiğini söyleyen kartlar. Yani biraz daha böyle iyi niyetli düşünün. Siz iyi niyetli olun, kesinlikle fırsat çıkacak diyor. Kesinlikle haberiniz olsun, emin olun. İyi düşünen insanı gerçekten sistem destekliyor, biliyor musunuz? Yani şöyle ki mesela siz birinden öç almıyorsanız, kötülüğüne karşılık kötülük yani kötülükle karşılık vermiyorsanız, başıma geldiği için söylüyorum. Gerçekten öyle iyi insanlar çıkıyor ki karşınıza. Birinden kurtulup daha hani o insandan kurtulup daha iyi bir insanla yola gidebiliyorsunuz. Aynı yolda yürüyebiliyorsunuz. Bu ister eğitim olsun, ister arkadaşlık, ister hayatındaki özel ilişkiler olsun. Ne olursa olsun o insanlardan gerçekten öç almadığın zaman, çok çok ve kin nefret duymadığında, onların da sisteme hizmet ettiğini, yani sistem nedir? Evrende kötü dediğimiz, bize göre kötü, iyi kötü neye göre, kime göre? Mutlaka bir amaçları olduğunu söyleyebiliriz. Yani kötünün de bir amacı var <laughs> aslında. Amacı bir şekilde denge yani. Hayatta bir denge. Bu biliyorum size de çok acımasızca ve saçma gelebilir. Maalesef gerçek bu yani. Kabul edeceksiniz. Siz insanların varlığını kabul edip kötülük yapanları biliyorum kabul etmeyebilirsiniz. Zihniniz algılamıyor olabilir ama bu böyle bir gerçek. Çok temiz düşünün. Temiz düşündüğünüz tertemiz bir kapı açılıyor. Bakın Önünüzde çok güzel bir fırsat var. İyi düşündüğünüz için iyi bir iş haberi de gelecek iş arayanlara. Eğer iyi düşünürseniz işte aşkla ilgili hayatınızdan biri çıkacak, biri gelecek ama iyi bir şey olacak yani öyle görünüyor. Sabredin, emek verdiğiniz bir şey görünüyor. Yani hayatınızda çok emek vermişsiniz. Ara ara böyle sinir patlamaları olsa da çok emek vermişsiniz. Yine sabrınızı devam ettirin. İyi bir başlangıca doğru ilerliyorsunuz. Yani şanslı bir döneme girdiğinizi söylüyor. Anlatabiliyor muyum? Belki bu iş için bir haber gelecek, birisi haber getirecek, birisi aracı olacak, birisi haber verecek. Yani birisinin haberci olacağını söyleyen bir kart aynı zamanda. İyi bir haber, olumlu bir haber, mutlu olacağınız, belki çok cesur adımlar atacağınız bir yola gireceksiniz. Ama böyle çok çabuk da sizi öfkelendirebilecekler. Ona dikkat edin. Yani böyle çok güçlü bir dik duruş olaylar karşısında sergilemeniz gerektiğini söylüyor. Yani çok birisi size böyle sizi sinirlendirmeye bile çalışsa, gıcık etmeye bile çalışsa tabiri caizse böyle böyle durun yani durun. Gerçekten bakın sakin durursanız karşınızdaki kişi amacına ulaşamayacak. Bu manipülesine, manipülasyonunu tamamlayamayacak ve siz de bu imtihandan geçmiş olacaksınız. Yani hayatınızda böyle sürekli sizi sinirlendiren, öfkelendiren, sizi aşağı çeken insanlar sürekli devam ederler. Siz bunu nasıl tolere eder, atlatırsınız? Duymazdan gelerek gerçekten deneyin ya da işte işime karışma. Ya ben böyle düşünüyorum, böyle karar veriyorum dediğiniz an sistem onları eliyor. Yani sizin alanınızdan eleniyor. Bir sonraki aşamada yine farklı bir insan tipi çıkabilir. Yani yine buna benzer ama siz bu imtihandan geçtiğiniz için artık farklı bir mesela nasıl bir diyelim ki böyle sinir olduğunuz insanlarla ilgili tarafınız artık törpülendiği için artık başka bir törpülenmesi gereken tarafınızla ilgili bir insan gelir. Mesela insanlardan diyelim ki böyle hani bazen bakın şu an tutuyor. <laughs> Hani böyle bazen insanlar elini burnuna götürür, gözüne götürür, yüzüne götürür falan. Yani o anda böyle karşıdaki insandan miden bulanıyorsa, yani iğreniyorsan sistem sana öyle bir insan <laughs> getirir, tamam mı? Yani eli kirli birinin yemek yaptığından iğreniyorsan diyelim ki öyle birini getirir. Sonra sen onu da atlatırsın. Dersin ki o onun kendi hayatı, kendi bedeni, ben ondan uzak dururum dersin. Sonra senin bu huyun da törpülenir. Sonra ne yapar mesela, ne bileyim kokan birisi. <laughs> Ben de bugün şeyden. Sonra ne bileyim ondan da geçersin. Ne bileyim cimri birisi. Cimri birini de umursamazsın. O onun kendi döngüsü dersin. Bana ne, kendine cimri, kendi hayatına cimri. Ben ne yapayım dersin.
O insandan da uzaklaşırsın. Zaman içerisinde insanları kabul etmektir bu ve oğlakların en büyük imtihanları da bu şekildedir, haberiniz olsun. Bunları geçerseniz bir ileri seviyeye, hayatınızın bolluk bereket seviyesine, mutluluk seviyesine geçeceksiniz. Yani zaten mutluluk seviyesi her şeyin ötesinde bir şey söyleyeyim. Mutlu olduğun zaman, huzurlu hissettiğin zaman, yapman gerekeni yaptığın zaman hayat çok başka oluyor. Yani burada buna dikkat edin. Yine bir kart çekelim. Bu kartlar böyle güzeldi yani. Şöyle bir, şöyle bir dakika. Evet, ben onları şimdi düzelteceğim. Tamam. Evet. Şimdi bu kartlarımıza da bir bakalım. Hem hissiyat olarak. Sahip olduklarına şükretmeyi, aslında hayatta öğrendiğin birçok şeyin senin şu an işine yaradığını, az önce söylediklerime de eşdeğer kartlar aslında neredeyse. Şöyle ki, güç kartında eğer kendi ışıltını görebilirsen, kabul edebilirsen, kendindeki o özündeki gücü, sonsuzluğu, aurandaki o masumiyeti ve üretkenliğini, hayatta ne kadar başarılı olduğunu, ne kadar güzel düşünebildiğini fark edersen kendine olan inancını negatif taraflarını bastırabileceğini gösteriyor. Yani eğer sen kendindeki seni aşağı çeken tarafları terbiye edebilirsen, az önce söylediğimiz gibi bu çok önemlidir. Erdemlerde ustalaşabilmek için arkadaşlar bunu yapmanız gerekir. Yani az önce söylediğim özellikler hepimizde var. Yani özellik dediğim eksiklikler mi dersiniz? Belki bizi aşağı çeken, birçok şeyde başarılı olmamızı engelleyen eksik yanlarımız. Bunları yavaş yavaş öğrenip düzeltmeye çalışırsak bir şekilde işte insanları da kabul ederek, oğlaklar çünkü zirveye yalnız gitmeyi isterler. Biz olmayı öğrenirsek, bakın bu benim için de çok zordu ama öğrenme yolundayım diyebilirim. İnsanları kabul etmek, insanlarla birlik olmak, ortak olmak, insanlarla bir şeyleri anlaşıp konuşabilmek çok önemli. Yani ben tekim değil de kimseye güvenmiyorum, tek başımayım değil. Tabii ki tek olacağınız yerler de var ama burada diyor ki biraz kendi eksikliklerine odaklanırsan diyor, terbiye edersen nefsini, ondan sonra zaten hayatın anlamını, manasını çözmüş olacaksın. Bir de kırgınlıklara dikkat et. Mesela birisi seni kırabilir. Diyelim ki o sana kırılacağın sözü söylememiştir de konuşması o şekildedir. Sen başarıya odaklandığın, bu kadar güzel kartların çıktığı bir noktada alınganlık, kırılganlık yaparsan birazcık daha işte o iş yapacağın işi, gireceğin o oluşumu ters tepmiş olursun. İşte Ayşe sana der ki, ha sen şunu şöyle yaptın, şunu şöyle çizdin, şöyle imzaladın, iş yerindesin mesela. Sen orada ona kırılma çünkü Kırılıp kendini geri çekip içine kapanıp işte ben gidiyorum, ben sizinle çalışmıyorum bilmem ne dersen orada kendi kendine yani geleceğinle alakalı biraz böyle kaçmış olursun, başarıdan kaçmış olursun da diyebiliriz. Hayatına romantik bir ilişkinin geleceğini, daha böyle duygularına hitap edecek birisinin, birilerinin belki iyi bir döneme gireceğini de söyleyebilirim bu konuda da yani. Eğer evliyseniz de biraz toparlanma görünüyor. Tabii ki zaman zaman şuna ihtiyacınız var. Evliler için de söyleyeyim, ilişkisi olanlar için de söyleyeyim. Şöyle söyleyebilirsiniz, yani şu sıra bir hafta, <laughs> şimdi çok komik olacak ama oğlaklar komik bulmazlar bunu. Şu kart da kendini atmışken şöyle bir tane daha atayım, açayım. Evet, oğlaklara saçma gelmez benim söylediklerim ama başka burçlar dinliyorsa. Şimdi şöyle, bazen oğlakların böyle belli bir zaman inzivaya mı desem, böyle yalnız kalmaya, 1-2 saat günlük böyle kafasını dinlemeye, bir toparlamaya. Çünkü çok özverili olduğumuz için gün içerisinde dinlenmeye ihtiyacımız var. Bunun farkına varın. Bedeninizin, ruhunuzun, zihninizin, duygu durumlarınızın bir köşeye çekilip sakinleşip, biraz kendinizi sakinleştirip sonra ortama girişiniz çok daha sağlıklı olacaktır. Bunu deneyin yani. Ama kapıları vurup ben gidiyorum, çekilin hayatımdan, beni yalnız bırakın değil. Güzellikle ben birazcık kafamı toparlayayım, biraz sonra geleceğim diyerek ya da işte arkadaş ortamınızda ya da işte sevgiliniz, eşiniz, ne bileyim partneriniz sizi dışarı çağırıyordur. Çok sinirlisin, gidersen tartışacaksın. Ya ben şimdi birazcık yorgunum, biraz dinleneyim de işte birkaç saat sonra buluşalım ya da yarın buluşalım ya da işte arkadaşlarınız sürekli sizi çağırıyordur ve sen bunu artık kaldıramayacak noktadasın. İnsanlara hayır diyemediğin için, ama hayır dediğin zaman, sınırını çizdiğin zaman asıl o zaman kendine olan güvenin artacak. Yani sen ne istiyorsan onu yapmayı öğrenmen gerekiyor bu hayatta. Evet, kendi kaderinizi değiştirebileceğinizi bilseydiniz bunun için ne yapardınız? Ben birçok videoda buna benzer şeyler söylemişimdir. Biz insanın kaderini kendi kişinin çabasına bağladık denmiştir. Birazcık buna dikkat edin, olur mu? Kaderinizin üzerinde, yani kaderin üstünde bir kader vardır. İnsanoğlunun bazen kaderini, bazen değil birçok zaman kaderini etkilediğini fark etmesi gerekir. Konuşmalarıyla, düşünceleriyle, kalbinden geçenlerle. Kartlar diyor ki kendin düşüncelerinle hayatını oluşturuyorsun. Buna dikkat et. Bugün ne konuştun, yarın ne yapacaksın, öbür gün ne konuşacaksın, kiminle ne konuştuysan hayatın ona dönüşür. Diyor ki şikayet ediyorsan hayatın ona dönüşecek. Şükrediyorsan da söylediğin, işte ben bugün çok mutluyum dediğin zaman yarın da mutlu oluyorsun gerçekten.
Bugün konuşmak istemediğin birisini, seni çok rahatsız eden birisine tavrını koyduğun zaman yarın o kadar özgüvenli oluyorsun ki. Veya işte yapmak istemediğin bir şeyi gerçekten nezaketle hayır demeyi öğrendiğiniz zaman çok daha kendinize olan saygınız artıyor. Yani hayır, hayır ya da işte düşünceni söyle, tamam mı? Söylediğin zaman evet biraz nezaketle söylediğin zaman bu patavatsızlık olmuyor, onu da söyleyeyim. Ama bazı insanlar şunu söylerler. Ben dobrayım, dost acı söyler. Hayır, öyle pat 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 sen busun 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 da denmez. Orada biraz maalesef işte güya dürüstlüğün arkasına sığınıp karşıdakine hatalarını söylemek için söylenir. Öyle değil, daha nezaketle. Oğlaklar nezaketle konuşmayı gerçek manada öğrendikleri zaman zaten birileri seviyeye atlamış olacaklar. Bunu da deneyimleyin yani, göreceksiniz. Biraz hayattan çekip gitmeyi düşünmeyin, olur mu? Ben başardım, yaptım, ettim, yeter artık, çok yoruldum, bıktım artık, bilmem ne düşünmeyin. Az önce söylediğim gibi eğer böyle düşünürseniz birçok fırsatı da göremezsiniz. Başardıklarınıza odaklanın, arkanızı dönüp gitmeyin. Yani sen kendi versiyonun, en iyi versiyonunu görseydin gerçekten bu iş bu kadar kolay çekip gitmezdin. O yüzden kendinle ilgili yanlış böyle sonuçlara varma, tamam mı? Ben bunu yaptım, ondan bu olmadı, şunu yaptım, bundan bu olmadı. Kendini suçlama durumuna girme, psikolojisine girme. Her zaman, her zaman pozitifte kalın. Çünkü videonun tamamında çok pozitif bir enerji var. Pozitifte kalın, olumlu enerjide kalın diyor. Düşüncelerinizle oluşum, yani yaratım yaparsınız. Allah'ın ruhu bizlere üflendiği için sende de Yaradan'ın özellikleri tezahür edeceği için ne konuşursan onu gerçekleştirirsin. Yaradan'ın kün makamından, hani kün feyekün, kün ol der olur. O yüzden sen de ne konuşursan hayatını ona dönüştüreceksin. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.